Herkese yeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Yeni bir <laughs> adama çarpıyordum. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Günlerden e, cumartesi. Ve biz evden çıktık, alışverişe gitmemiz lazım. Hafta sonu alışverişi. Zeyd <laughs> yine Efekan gibi yaptı gözlerini.
Gel oğlum.
<laughs> Gel buraya.
Gel araba burada gel.
Gel. Ha burada hep köpekler oluyor ya, ona bakıyor.
Yok ki.
Yok ki annem bugün, gel. Bak ki, kimse getirmemiş bugün köpeğini. Bura normalde köpek, köpeklerin oynama yeri.
Gel gel arabaya binelim.
Ama bugün yok. Bu arada havayı soğuk sandım da aslında o kadar da şey değilmiş. Yine de hani sıcak sayılmaz da güzel yani. Gel aşkım gel. Bu arada torbamı <laughs> aldım. Valla en sağlamları bu poşetler oluyor alışverişte. Hadi gel arabaya binelim, sana dondurma alacağım. Hmm. Hadi gel. Gel aşkım. Yazık hav hav diyor da köpek yok ki.
Hadi bay bay, biz gidiyoruz. Koş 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 koş.
Zeyd gel. Aç.
Gel oğlum, gel gel.
<laughs> Akif şu arabanın koltuklarından geçen öyle bir korktum ki. Gel baksana önden.
Bak Yiğit.
Zeyd gel. Alışverişi yapalım, eve gelelim. Zeyd öğle uykusunu yapsın. Sonra akşama da arkadaşlara davetliyiz. İftar yemeğine oraya gideceğiz Malika ile. O yüzden hazırlanmamız lazım sonra. <laughs> Çekenin önünü aç oturunca. Emzini de ver, belki uyur.
Allah Allah.
Belki uyur da ama şimdi uyumasın aslında.
Gel oğlum buraya buraya buraya. İyi.
Geliş yolunda uyusun. Daha erken zaten. Ay uykum geliyor.
<sighs> Akif bu şişelerini de atmayı düşünmüyor musun?
Sana olmuş yani.
Bunları ne zaman almıştık? Ha şey, dondurma yemeye gittiğimizde. Akif arabada hep pet şişe biriktiriyor bu arada. Valla yorgunum bugün, araba falan da süremem. Halimi hiç görmeyin ya da görün. Çok kötüyüm arkadaşlar. Çok bitkinim. <laughs> Şimdi geldik Türk dükkanına ve böyle fıstıklı olan şeyler hep ilgimi çekiyor. O yüzden denemek istiyorum. Bakın, çikolata kaplı fıstıklı lokum diyor. Bakalım. Deneyeceğim. Zeyd sen ne aldın? Bir şey mi aldın? Yok, indirmiş geri. <laughs> Annem, sana ne alalım? Bunlar da güzel oluyor. <laughs> O ne?
Şişeleri. Bunlar hiç güzel değil Mahir.
Ama
Gel başka bir yerde bakalım.
bu ne için? Ay bu Zeyd sana olmaz çocuğum.
Bebekler için resmen. Sonra
Hadi gel.
başka bir yerde bakarız.
Ne? Ne istiyorsun? Anneye göster. <laughs> Hami, ama sen onu bebekken yiyordun. Bak diğerinden alacağız. Bak. Bak burada seninkiler. Canlar biz eve geldik. Ee, gelir gelmez zaten Zeyd Mirza'yı yatağına koydum. Şu an uyumak üzere. Umarım uyur. Ay vallahi ben de çok uyumak isterdim bugün. Günlerdir sadece birkaç saatlik uykuyla duruyorum. O yüzden çok bitkinim ama uyuyamam çünkü biliyorsunuz gideceğiz ve alışveriş yaptım, onları yerleştireceğim. Sonra zaten ikindi namazı. O yüzden uyuyamam arkadaşlar ama size hemen aldıklarımı göstereyim. Zaten sadece Türk marketine gittik. E, Alman'dan öyle pek bir ihtiyacım yoktu. Zaten olsa hafta içi de yine giderim çünkü aşağıda zaten. Sadece Türk yeri, yani bu gittiğimiz Türk marketi biraz uzak. Ay gerçekten çok kötü görünüyorum şu saçlarla falan. Bayağı bitkinim. Ama kendimi toparlamam lazım çünkü hazırlanmam <laughs> lazım. Hiç de hazırlanasım yok. İnanır mısınız? Bugün hiç içimden gelmiyor. Ama yani iftar davetine de paspal paspal gidilmez. O yüzden hazırlanacağım tabii. Neyse size hemen bir aldıklarımı göstereyim. Bakın şöyle e, yufka aldım. Hafta içi belki börek yaparım diye. Yani belki değil, hafta içi yaparım. Çünkü hafta sonu evde değiliz. Ondan sonra domates aldım böyle bolcana. Süt aldım eve. Sonra beyaz peynir aldım börek için. Sucuk aldım. Küçük paketini aldım çünkü yani şimdi Ramazan ayında pek tüketeceğimizi sanmıyorum açıkçası. Çünkü sahurda da yemeyiz öyle. Çünkü sucuk susatır bence.
Yani yine de aldım dursun. Belki bazen canımız isterse yeriz tabii. Ee, Akif biraz salam kestirdi kendine. Şu Putten Krakauer Wurst. Burada salam var. Burada da etler var. Arkadaşlar yani et dediğim tavuk eti, bir de kıyma var. Çünkü kırmızı etim daha var buzlukta. Ee, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Et poşetlerim bitti. Ben şimdi bunları nasıl poşetleyeceğim? Yani gerçekten şu an <laughs> ağlamak istiyorum. <laughs> Nasıl poşetleyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Aa, Akif eksik almış. Kanat almamış arkadaşlar. Sadece göğüs almış. Ulan Akif. Kaç defa da sordu ne söyleyeyim diye, ne lazım diye. Neyse. Ömür yoğurt. Sonra şundan aldım, közlenmiş patlıcan. Meze niyetine böyle yoğurtlan falan güzel oluyor. Nohut aldım. Bunu denemek istiyorum. Çips aldım. Şöyle simit aldım sahura, fırına atmalık. Kapya biber. Sonra e, yeşil biber aldım da maalesef sadece bu vardı. Ben de bunu pek beğenmiyorum açıkçası. Pek hoşumuza gitmiyor. O böyle e, yeşil ince uzunlar en güzelleri bence. Kaprison aldık. E, Kayseri mantısı. Şöyle iki tane çekirdek. Şu çikolatalardan ben aldım. Bu arada artık hep ben abur cubur alıyorum. Akif almıyor. Sonra <laughs> makarna, pirinç ve salam. Ha bir de bunu aldım, Bingo. Normalde Alman yerinden hep alıyorum, alıyorum ama dün unutmuşum. O yüzden Bingo'nunkini alayım dedim. Burayı da tam yüz küsür ödedik arkadaşlar. yüz on mu yüz yedi mi öyle bir şey. Ama şu an bunu nasıl poşetleyeceğim onu düşünüyorum. Bilemiyorum gerçekten. Canlar, alışverişi yerleştirdim. Sadece şu etler kaldı. Akif dedi ben gidip alırım et poşeti. O yüzden şimdilik buzdolabına kaldıracağım. Ben de o sırada işlerimi halledim. Ondan sonra bunları da paketleriz. Evet canlar, biz hazırlandık ve evden çıkmak üzereyiz. Şu an ayakkabılarımızı giyiyoruz. Bulabilirsek inşallah. Ne oldu Zeyd?
Ha, başardım.
Bu arada Zeyd'in uyanmasını bekledik.
Vallahi başardım.
Ben başaramadım. Çok zor giyiyordu bu arada. Zeyd'in uyanmasını bekledik arkadaşlar. Ee, saat beşi yirmi geçiyor.
Paşa.
Tam bir saat kaldı iftara.
Kral, kral uyansın da gidelim.
Aslında daha erken gidecektik de. Vallahi çocuk uyuyordu.
Anca ya. Hadi oğlum bırak onu.
Yani zaten uzak değil.
Bırak onu, bırak.
Oğlum bez aldık, yağ bez aldık. Yedek kıyafet, su şişesi. Ay ben seni yerim ya.
Hadi gidelim bakalım nasıl oldu?
Tamam, tek Zeyd'in çantasını alacağım zaten. Şimdi alayım. Son kontrol etsem ya biliyorum.
Bir saniye aşkım. Bekle oğlum, bekle.
Banyo
Bekle babaş. Abo düştü. Değil.
Burada burada.
Benim oğlum akıllı.
Zeytin şapkanı koyayım belki. Uzağa park ederiz.
Ha?
Anne büyük çantamı da aldım. Tamam gidiyoruz annem. Şöyle hazırlandım. Ne oldu? Saçlarımı bugün böyle yapmak istedim. Yarı bağladım ve biraz şöyle kıvırdım. Değişiklik olsun dedim.
Hadi gidelim oğlum.
Bu arada okey de götürüyoruz.
Hadi gidelim bismillahirrahmanirrahim. Okey oynayacağız.
<laughs> Arkadaşlarla oynamak için aşkım sen okey al.
Bir.
Ben e, anahtar alayım mı? Brauche ich nicht, oder? Nein.
İstiyorsan al.
Ya. Annem. Seni yerim ben. Güzel uyudun mu? Zeyd Medina gidiyoruz, okey?
Evet.
Ya.
Al.
Aha, yineden getirdi anahtarımı. Aki bizim bu ayna niye böyle kirli? Annem o anahtar anahtar. Aşkım bak bir şey yok. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Yemek yemeye. Değil mi? Medina Gil'e gidiyoruz.
Hı.
Ama Medina'yla sakın kavga etme Zeyd. Sakın.
Hayır akıllı oğlum.
Geçen restoranta sürekli Me- Medina git git dedi.
Gel. Hayır o senin kardeş.
Git anne.
Olur mu kardeş kardeş?
Arabayı nereye park etmiştik? Ha tam kapının önünde değil mi?
Nasıl? Ata bak ata ata ata. Aa.
Evet, Malika Gil'e geldik. Zeyd hemen çorbasını içiyor. Bu arada çok sıcak değildir inşallah da yine de içiyor. <laughs> Ağzım biraz şey yapıyor da. Ne? Evet, şimdi orucumuzu açacağız. Allah kabul etsin. Bugün bu arada e, Çin günü. <laughs> Çin günü öyle mi deniliyor? Ne denir?
Asya.
Sos, sos için değil mi?
Asiatisch.
Asya günü.
Ha?
Sos için değil mi?
Şöyle e, makiler var avokadolu.
Ben de onu yapacaktım.
Ve ana yemek olarak da sonra size göstereceğim. Hadi Allah kabul etsin gençler.
Allah kabul etsin.
<laughs> Yemeğimizi yedik. Bu bücürükler burada mutfakta yemek yapıyor diyecektim ki Zeyd arabalarıyla mutfakta oynuyor. Medina sen de yemek yap. Bak burada tencere varmış. Yemek yapıyorum, çorba yapıyorum. Çorba mı yapıyorsun? Ama Medina da yapsın. Nein. Gel Medina. Bu da Medina'nın. Al. Sen de oradan yap, tamam mı? Evet, tatlıya geçiyoruz. Şöyle bardak tiramisu. Çok güzel gözüküyor çilekli. Bir de birkaç abur cubur.
Ben buna dedim ki, ben buna dedim ki Tişi'ye gitmeyek dedim.
<laughs>
Şey yapmış dedim. İlla tutup Tişi ben de yok bak
Aynen,
Ya.
gerek yok dedim.
tatlı var çünkü. Dondurma almaya gideceklerdi ama iyi ki gitmediniz bence.
Yalana bak.
Das wäre viel zu viel dann, gell?
Sonradan aklımıza şey geldi. Sonradan aklımıza geldi.
Zeyt mutfağa gitmiş.
Boah.
Çocuklar şu an oyun oynuyor. Zeyt de en sevdiği hobisi çekiçle toplara vurmak. Bizim evde de var, o yüzden hiç yabancı gelmedi ona. <laughs> Ama bu güzelmiş. Du hast es von Amazon, gell?
Aha, das sind die.
Teile, die sind da drin.
Achso, sind die drin?
Aha, in Ordnung.
<laughs> Hat wahrscheinlich Zeyt gemacht. Güzelmiş. Asıl bak orada. İkinci. Meryem de burada sallanıyor. O daha çok küçük, oynayamıyor. <laughs> Ayakları. Aa, da sekiz yaptı.
Evet.
Cool. Sabahtan beri bunun arabasını arıyorum. Ama bulamamıştım. Zeyd bak. Bir tane Medina al Medina. Bir tane de Zeyd. Bir tane Medina'ya ver. Danke, al Medina. Al al bak. Al. Hadi koyun buraya arabaları. Araba yarışı yapın, okey? Wow. Okey. <laughs> Al. Hadi yapın. Yay. Arkadaşlar bugün doymuyoruz <laughs> Çin yemeklerine. <laughs> Ama bu noodle'ler gerçekten çok güzel oluyor. Benden bilirsiniz zaten pembe paketli. Ama şu adı neydi bunun? Rice.
Äh, äh, Rice Cake.
Rice cake.
Mhm.
Aynen, ilk defa böyle deneyeceğim. Eline sağlık. Şöyle kızlarla yiyoruz. Bu arada Gizem diye bir arkadaş da geldi. <laughs> Üç kız yiyoruz çünkü erkekler gitti. Biz de biraz keyif yapıyoruz. Hmm, ellerine sağlık. Canlar, biz eve geldik. Daha yeni geldik. Ee, Zeyd Mirza'ya hemen süt yaptım. Günde bir defa süt veriyorum. Yani gece veriyorum daha doğrusu. İşte akşam uykusunda.
Nereye aşkım oğlum?
Evet. Bu arada et almıştık ya, onları dolaba e, koymuşum.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Çünkü eti, ay eti diyorum, poşeti Akif sonradan aldı da gitmemiz lazımdı.
Aynen bunu aldım.
Şöyle poşet almış. Ben normalde öyle aldım ama güzelmiş. Şöyle şeyi var.
Aynen.
Neyse sen yap da ben Zeyd'e su yani sütünü vereyim.
Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, kıyma aldık bu arada. Kendimiz çektirdik. Kendimiz çektirdik. Daha güzel oldu ama gerçekten et güzel. Şöyle ne? Biraz fazla atalım. Şöyle birazcık kapatalım hava alacak şekilde. Sonra şöylece çöktür babam çöktür.
Akif odaya girdi, hiçbir şey demedi. Sesimi duydu, direkt emzini attı, ağzını açıyor.
Eee o da hazır bekliyor. Ben dedim annem mama getiriyor ya.
Aa.
Aynen. Aşkım biraz kalın koyalım ya, bir şey olmaz. Şu şekilde. Şu şekilde şöyle yapalım. Açalım. Umarım sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi Ramazan üç gününü geride bıraktık. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah.
Yarın bu arada saatler geliyor aldım.
Dualarınızı inşallah.
Ee, her şey çok güzel. Gerçekten Ramazan ayı Allah'a şükürler olsun muhteşem ya. Seviyoruz abi ya valla. Gerçekten inanılmaz güzel şenlik oluyor.
Aşkım sen kaç tane çeket çıkardın?
Ne?
Bir sürü ceket çıkarmışsın.
Böyle değiştiriyorum artık. Kendime artık bakıyorum ya. Ee, bazıları kalın, bazıları ince, bir şey olmaz değil mi?
İki kilo aldın değil mi aşkım? Kıyma.
Ee, iki kilo aldım gülüm. Bunu kendim çektirdim.
İyi, güzel duruyor.
Ya şimdi hazırlar var da gülüm. Hazırlar ben tavsiye etmiyorum ya. Bence benim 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 şeyim yani.
Ya değişiyor ya bazen. Bazen iyileri oluyor da.
Evet, benim, benim fikrim yani. Ben biz en iyisi güzel et seçiyoruz. Oradan çektiriyoruz. Ee, arada birkaç euro oynuyor tabii ki de. Ama bence daha güzel böyle. Allah olmayanlara iki kat, üç kat fazlasını versin inşallah. Geçen e, şey izledim. Sultan Süleyman Muhteşem Yüzyıl'ın bir sahnesini izledim. Orada böyle e, şeyde böyle et pazar, hani pazarlar eskiden böyle açık olurdu ya.
Güzel değil mi öyle?
Aynen. Böyle Ramazan ayında böyle et eksik oldu mu? Çok sorun yaparlar işte bu cümle alem nasıl etsiz kalır gibisine bir sahne var orada. Bu şey efendi var ya, bu ne diyorlardı ona unuttum şimdi, böyle ceza kesiyor ya. Bu onlara dikkat eden kişi o ada o eti ayarlamayan kişi falakaya yatırıyor. Sen nasıl bu cümle şey e, insanlar böyle etsiz bırakırsın diye. Tezgahta et yokmuş. Tezgahta et bulamamış. O sahne işi bilirsiniz. Böyle esnaflara şeye sıraya çekiyor. İşlerini düzgün yapmazsa veya ne bileyim o şekilde. Eskiler işte ya. Şunları da şöyle yapayım da hep nimet geriye kalmasın. Bulamayanlar var. Allah Allah bol bol versin cümle alem valla. Şöyle ne olursa olsun. Şu şekilde tam şey yapalım. Yerde bir şey kalmasın fazla.
Uyudu mu?
Evet canlar, ani bir geçiş oldu. <laughs> Ee, saçlarımı tarıyorum. Saat aslında bayağı geçti bu arada. En son Akif etleri poşetliyordu. <laughs> Onları kaldırdık. Biraz oturduk. Şimdi saçlarımı tarıyorum. Yine dökülüyor her zamanki gibi. Oğluşum da uyudu zaten hemen. Var arkadaşlar, daha demin bir yorum okudum. Yorum gelmiş. Zeyd'in e, öğle uykusu hakkında saat dörde kadar normal değilmiş uyuması. O yüzden akşam uyumuyormuş. Canlar, biz Zeyd iki yaşında ve bizim düzenimiz sürekli böyleydi. bir iki gibi yatırıyorum, çocuk dörde kadar yatıyor. Yani maşallah deyin lütfen. Ee, gece uyumaması onun yüzünden değil, e, şu arka, en arka dişleri çıkıyor. Yani ara sıra öyle yapıyor şimdi, hep değil. Şimdi bugün de maşallah uyudu öğle uykusunda ama yattı yani. Ee, o yüzden her çocuk bir değil. Lütfen böyle doğru değil gibi cümleler kullanmayın. Çünkü e, biz bir çocuğu başka bir çocukla kıyaslayamayız. Ee, Zeyd Mirza tamam sekizde uyumaya gitmiyor tabii ki de. Onu bir yaşından sonra tamamen bıraktı ama kendime stres etmiyorum. Hadi dokuz buçuk on olsun. Yani niye stres etmiyorum? Çünkü ben çalışan bir anne değilim. Ve hani Zeyd Mirza kreşe de gitmiyor. Eğer kreşe gitseydi zaten yine tekrar eski düzenimize geri döneriz. Hani eğer giderse ileride tekrar sekizde yatar, sabah yedide uyanır yani. Ama hani ikimiz de evde olduğumuz için sabah dokuz gibi, dokuz on gibi uyanmak bizim ikimiz için de çok daha rahat, çok daha güzel oluyor. Yani bizim düzenimiz şu anlık böyle. Herkesin düzeni kendine tabii ki de. Ama bence dokuz buçuk on arası uyumak Zeyd'in yaşına göre ideal şu an. Ee, öncelerde hep sekizde uyurdu ve e, sabah erkenden uyanırdı. Artık öyle değil. Hem kendisi de artık o kadar erken uyumak istemiyor. Dediğim gibi eğer ileride kreşe, okula başlarsa zaten düzene girecek. Hani bir kere e, çocuğu erken uyandırsak akşam zaten otomatikmen e, erken uyuyor. O yüzden hiç kendime dert etmiyorum. Siz de dert etmeyin. Her çocuk bir değil. E, doğru değil diye bir cümle de bence hiç kullanmayın. Her çocuğun şeyi kendine düzeni, her çocuğun uykusu kendine. Herkes e, bunu kendince e, nasıl doğruysa öyle yapar. Yazmış işte o kişi hani on ikide uyumalı diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. on ikide öğle uykusu mecbur yapmak zorunda değil. Yani bunu bir aklınızdan çıkartın. Dediğim gibi her çocuğun uyku saati farklı. Ee, şimdi son vloglarımda iki üç iki kere falan dedim diye böyle yorum geldi galiba. Hani uyumuyor dedim diye. Ama öğle uykusundan kaynaklı değil, dişlerinden. Ve şu an iki yaş sendromuna girdik. O yüzden bazen böyle zorluyor. Mahsus uyumak istemiyor. Ee, o yüzden böyle. Ama iki gündür yine maşallah diyelim yatıyor yani. Siz de bir maşallah deyin. Uyusunlar yani. Böyle canlar, bunu da bir söyleyeyim dedim. Çünkü böyle kıyaslanmalarını hiç sevmiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor.
Ee, öyle arkadaşlar. Ben de artık videoyu burada kapatayım. Ee, yarınki videoda inşallah tekrardan görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.